Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emin. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla da karşınızdayım. Bay Emin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyidirler. O zaman arkadaşlar bugün ne yapacağız ondan bahsedelim. Arkadaşlar bugün tekrardan dediğim gibi B V T serisinin bilgi ve taktik serisinin üçüncü videosunu bugün sizlere hazırladım. Bunu sizin karşınıza göstereceğim. Yani karşınıza çıkaracağım arkadaşlar. Siz de buradan bilgiler, taktikler alabilirsiniz arkadaşlar. Oyun, pusu, musu, her şey ne ararsanız da bu videonun içinde var gerçekten. Ama şöyle videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutma kankam. Hepiniz seviyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yakında bir Royale Pass çekilişim oluyor. Ee, bugün ayın neyi? Pazartesi. Salı günü aynen yarın Instagram hesabımdan Royale Pass çekilişi yapacağım kankalarım. Gelmek isteyen oraya gelebilirler. Şu anda Instagram'ım düşmüştür buraya arkadaşlar. Oradan da e, Royale Pass çekilişime katılabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Hemen daha fazla lafı uzatmadan bilgi ve taktik serimizin üçüncü serisine geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar ilk olarak en alta iniyoruz, tamam mı? Hızlı fırlatma özelliği diye bir şey yazıyor. Bu hızlı fırlatma özelliğini açıyoruz ve artık bombaları arkadaşlar sağa sola çekerekten elimize alabiliyoruz. Yani öyle butonun üstüne basıp işte oradan buradan alayım yok. En sağ tarafta bombamız, onun bir üstünde sis, en sol tarafta flashlight, onun bir üstünde de molotof bombası bulunmaktadır arkadaşlar. Elimiz hızlıca alıştığı zaman, yani bir, bir üç dört kere böyle bir şeyler yaptığımız zaman artık elimiz, elimiz alışıyor ve yani artık bomba karışıklığına son vermiş oluyoruz. Ayrıca bu e, klasik modda da var arkadaşlar. Klasik modda da gösterelim. Hemen oraya da geçelim. Orada da görün arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın dediğim gibi en solda flashlight, onun bir üstünde molotof, onun en sağda bomba ve onun yanında da sis bombası bulunmaktadır. Butonla da alabilirsiniz tekrardan ve sağa sola çekerek de, de alabilirsiniz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her türlü işinize yarar. O zaman ne yapalım? Hemen bir sonraki taktiğimize geçelim. Ulan bir araba geliyor. Aga, ee, adam atladı lan. Vay anasını, dedi ki abi sen video çekiyorsun ben gideyim dedi. Evet arkadaşlar hemen bir sonraki e, şeyciğimize geçelim. Adını sen söyle, ne derler ona, <laughs> bilgi videomuza. Bakın şu önümde gördüğüm mansiyonun oradaki, zaten burayı biliyorsunuzdur. Mansiyonun oradaki şu şey var ya arkadaşlar. Bu büyük bina. Bunun çatısına çıkma yolu arkadaşlar. Öncelikle bize bir kupır, bir tane de bombacık lazım arkadaşlar. Buradan şuradan şuraya gelip bombayı kupurun altına atacağız ve bunun üstüne geldiğimiz zaman bizi bu çatının üstüne atacak. Hadi o zaman hızlıca deneyelim. Şöyle alttan diyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bombayı altına bırakıyorum. Şöyle geliyorum ve üstüne çıkmam lazım. Çıkamadım. Yetişemeyeceğim. Aa, yetiştim. Şimdi böyle atıyor, hemen tutunmanız lazım arkadaşlar. Bazen arabayla beraber de atıyor. Peki sadece burayla yetmiyor arkadaşlar. Ben şimdi daha güzel yerlere de çıkacağım. Daha güzel fantaziler yapacağım. Bak şimdi. Şu en uca geliyorsun kankam, tamam mı? Bu en uca geldikten sonra burada zıplıyorsun. Tamam mı? Bekle şimdi. Şöyle hafiften altına geçeyim. Şöyle. Heh. Şuradan zıpladığın zaman tutması lazım. Tutmazsa az ileri. Tutmayacak. Biraz daha ileri gideyim. Tut kanka.
Heh, tamam. Arkadaşlar bu çatının üstüne de çıkarak buraya da pusabilirsiniz. Yetti mi? Yetmedi kankalarım. Alttaki uçağı gördünüz mü? Uçağın üstüne de atlayabilirsiniz. Ben şu alan demire çarptım. Ya kankam işte orada ayarlarsınız. Demire çarpmadan o uçağın üstüne düşüp oraya da yatabilirsiniz. Güzel bir bilgidir. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilgimiz e, Livik haritasında yapılıyor arkadaşlar. Hani bilenler vardır. Bilenler vardır illa ki abi bunu niye yaptın filan, işte kanka bunu niye yaptın. Ama kankalarım beni bilmeyen insanlar da izliyor. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu Livik'in en ucundaki şu tarafında, şu garajın burada geliyorsunuz. Bunun üstüne çıkıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bu ağacın içine gireceğim. Ağacın içine gireceğim. Şöyle silahımı bırakıyorum. Hafif daha geliyorum. Zıplıyorum, bir kez daha zıplamaya basıyorum. Ve üstündeyim artık buradan arkadaşlar rahat bir şekilde milleti de tır yapabilirim ve rahat bir şekilde burada durabilirim, pusabilirim arkadaşlar. Kaçış için de kullanabilirsiniz. Anlatabildim. Gerçekten güzel bir yer. Görüş açısı biraz küçük. Şuradan bir bot sıkıyor. Şöyle sağ sol dikizleri açaraktan arkadaşlar böyle hafiften görebilirsiniz. Aa, gördüm ben onu. Evet, benim bu arada leşimi çalmaya çalışıyor, fark ettiniz mi? Evet arkadaşlar, bir sonraki bilgimiz Sanhok haritasında Camp Bravo arkadaşlar. Bakın Camp Bravo'nun ortasında bir tane palmiye ağacı var, gördünüz mü? Şunun üstüne atlıyorsunuz ve buraya yataraktan şöyle vurduğunuz rakipleri ya da vurmadan önce de trolleyebilirsiniz. Bayağı troll mrol de oluyor arkadaşlar, buradan yapabilirsiniz. Bu da güzel bir bilgidir. Burada yani güzel pusarsınız ya da troll yapmak isterseniz de troll yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu palmiyenin üstüne zıplayaraktan da buraya yatabilirsiniz. Her türlü sıkıntı yok yani. İsterseniz size kıyafetleri de atayım bakayım nasıl gözüküyor. Yani neredeyse kamufle olmuş durumdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilgimiz ise Ruins'i biliyorsunuz. Erangel haritasındaki Ruins bölgesine geliyoruz ve Ruins'in en arka tarafındaki şu merdivenli yer var ya arkadaşlar. Burada bir işte birinci şahıs eşli kasanlar, işte tekli kasanlar için yani pusma yerleri olabilir. Yani hani onlar bazen arkadaşlar sıkıntıya kalıyorlar ya da burada o tekseniz işte rank kasarken falan şey yapabilirsiniz falan. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, çömele çömele bakın yavaş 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 geliyorsunuz. Çöme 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 azar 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 geldiğiniz zaman artık tamamen suyun altına giriyorsunuz ve rakipler sizi göremiyor. Anlatabildim ama siz onları rahat bir şekilde görüyorsunuz. Canınız hiçbir şekilde azalmıyor. Güzel bir pusma yeri diye düşünüyorum. Yani kullanırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da şöyle bırakmak istedim. İnşallah işinize yarar. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilgimiz ise bu Ruins'in tekrardan Ruins bölgesindeki şu e, harabelerin buradaki şu direği herkes biliyordur arkadaşlar. Bunun en tepesine çıkabiliyoruz. Orada pusabiliyoruz beyazların arkasına. Antenlerin arkasına. Gerçekten hoş bir yer. Pusma için de kullanılabilir. Fantazi için, troll için ya da bu hani zıplarken vurmalar, işte havada drop shotlar falan. Bunlar için de kullanabileceğiniz bir direk. Çıkması biraz zahmetli desem yalan olur. Çünkü biraz bir tık basit. Sadece güzel ayarlamanız lazım. Bir saniye lan, öldüm. Ha tamam, ölmedim. Şöyle tekrardan şimdi ben hemen arkadaşlar bunun tepesine hızlı bir şekilde çıkayım. Ondan sonra siz de görün orada ne yapabiliyoruz, orada ne yapamıyoruz. Hemen ben çıkayım arkadaşlar bunun üstüne.
Oğlum niye? Araba gidiyor. Evet arkadaşlar, son demlerimize geldim. Artık tek yapmam gereken şuraya atlayıp e isterseniz ise bak burada durabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra isterseniz ise bunun üstüne çıkabilirsiniz. Yani buradan sonrasını biz çok denedik de bazen düşme gibi bir yöntemler oluyor, bir sıkıntılar oluyor. Ama oradaki beyazın arkasına da öbür taraftan çıkaraktan da o beyazın arkasına da saklanabilirsiniz. Oraya yatabilirsiniz hatta. Yani güzel güzel fantaziler yapabilirsiniz. İşinize yarayacağına yüzde bin beş yüz eminim arkadaşlar. Güzeldir. Yani inşallah işinize yarar. Evet arkadaşlar, bir diğer konumuz ise demiştiniz ki abi işte S on iki K deseni nasıl yaptım bilmem ne. Bunun için bana özelden yazanlar oldu. İşte abi S on iki K deseni nereden alıyorsun, hangi etkinlik falan diye soranlar olmuş. Arkadaşlar etkinlik metkinlik değil. Ee, bunu şöyle atölyeye tıkladığımız zaman bakın şu atölye en altta sezon on dokuzun yanında atölyeye tıkladığınız zaman silah atölyesi diye bir yere atıyor sizi arkadaşlar. Burada genelde sizde burada ya artı yazıyordur, anlatabildim mi? Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Şöyle genel bir açıklama olsun diye. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sizde mesela şu vardır. Şu altta artı yazar benim silahımın olduğu yerde. Dediğim gibi orada silah atölyesi var. Bak gördüğünüz gibi en altta silah atölyesine basıyorsunuz. Ve şu renkler işte bir renk işte yetmiş iki tane renkli boyadan lazım arkadaşlar onun için. Ee, mesela demişler ki Türk bayrağını nasıl yaptın? Arkadaşlar Türk bayrağını da şuradan gelip yuvarlığa basıyorum. Tamam, bunu biraz büyütüyorum. Herhangi bir yere basıyorum. Tekrardan bunun boyasını kırmızı yapıyorum. Bastığımın getiriyorum. Şöyle yanına koyuyorum işte Türk bayrağı olacak şekilde ayarlıyorum. Ondan sonra tekrardan geliyorum. Şöyle bir tane üçgen alıyorum arkadaşlar. Üçgenimi şöyle koyuyorum. Ondan sonra tekrardan herhangi bir yere basıyorum. Bir üçgen de alıyorum arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde bunun hizasında büyütüp şöyle koyuyorum. Şu anda pek özen göstermedim arkadaşlar. Siz özen göstererek daha güzel şeyler de yapabilirsiniz. Burada bin bir türlü şeyler var. Bunlar da mesela aşağıdakiler de altmış boyayla açılıyor. Sizin için ücretsiz üç tane var arkadaşlar bunlar. Hadi bakalım, şimdiden herkesin deseni hayırlı olsun.